Arkadaşlar selam, videoma hoş geldiniz. Evet, bugün evet, B T S'in Gangnam Style şarkısını söyleyen kişinin şarkısına tepki çekeceğim. Hadi bakalım. Şu anda bu biraz büyük, kendimi kameramı biraz küçültüp şuraya koyacağım. Hadi başlayalım. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu üç aydan beri video çekmiyorum. Evet, hadi başladık. Ama adam şu anda çok iyi görünüyor. Bir dakika, ben kamerayı şu şekilde bir yere koyacağım. Doğru. Ee, bu arada biraz uzak gibiyim ama evet. Güzel. Ama şarkı aşırı güzel. Bu arada ben şu kamerayı biraz büyütmeyi düşünüyorum. Bakalım. Çok büyük oldu. Tamam. Çok küçük. Tamam, bu şekilde. Gel. Abi şarkı aşırı iyi. Bakalım bu şarkıda kimler var. Aa. Şarkıyı çok beğendim. One, two, three, thirty, four. That, that, like that. That, that, like that, baby, that, that, like. Oh! Şu an şoke oldum. It's like that. Oh, bu kim lan? What? <gasps> Bir dakika, düşündüğüm kişi mi? Abi düşündüğüm kişiyi söyle. Çok kötü. Kim bu lan? Kim? Oha! Suga! Oha! Abi! Suga! B T S'ler toplanın bu video like atın. Go, go, go. Go, go, go.
Can you feel it? Can you feel it?
<laughs> Bu ne abi? Saçma. Bana şarkı çok yakışıklı bu klipte. Eskisi gibi. Bir dakika. One, two, three, four. Şu anda videoya odaklandım. Bakayım. Bir dakika.
That, that I like that, baby. That, that I like that. It's like that, that's all.
Evet arkadaşlar, video bu kadar. Şimdi direkt ikinci videoya geçelim.